Which of following question does not Fred ask to Sophia diyor arkadaşlar. Fred'in Sophia'ya sorduğu sorudan birisi değildir diye soruyor bize sorumuzda. Yes, I have a lot of good friends. Evet, birçok iyi arkadaşım var diye cevap vermiş. Dolayısıyla burada arkadaşlar C seçeneğine bakacak olursak do you have a lot of good friends? Hiç iyi arkadaşın var mı? İyi arkadaşa sahip misin sorusu uygun olacaktır bu cevaba. Sonrasında ise sure, elbette I am crazy about playing games and spending time with them diyor arkadaşlar. Onlarla birlikte oyun oynamayı ve zaman harcamayı seviyorum diyor arkadaşlar burada. Dolayısıyla do you like spending time with your friends? Arkadaşlarınla zaman harcamayı seviyor musun sorusu buraya uygun olacaktır. Son olarak we play volleyball or basketball. Basketbol veya voleybol oynuyoruz. We sometimes go to the cinema or concert diyor arkadaşlar. Arada sırada sinemaya veya konsere gidiyoruz diyor. Dolayısıyla burada Fred'in cevabı sorusu ne olmuş olabilir? Arkadaşlarımla birlikte genellikle ne yapıyorsunuz sorusu buraya uygun olacaktır. Yani what do you usually do with your friends? Arkadaşlarınla birlikte genellikle ne yapıyorsunuz sorusudur bu. Yani burada kullanmadığımız hangisi var? B seçeneğindeki soru. What do you do at home after school? Okuldan sonra evde ne yapıyorsun sorusu burada kullanılmamıştır. Dolayısıyla B seçeneği doğru seçenektir. Which of the following is not correct according to the chart diyor arkadaşlar. Yani aşağıdakilerden hangisi tabloya göre doğru değildir diyor. A seçeneğinde mother is responsible for cooking on Wednesday. Çarşamba günleri anne yemek pişirmekle sorumludur diyor. Bakacak olursak çarşamba günleri yemek pişirmekle sorumlu olan annedir. Dolayısıyla A seçeneği doğrudur. B seçeneğinde Father must do the laundry on Monday diyor arkadaşlar. Yani baba pazartesi günleri çamaşırları yıkaması gerekiyor diyor arkadaşlar. Bakacak olursak burada pazartesi günleri doing the laundry burada mevcut babanın görevlerinde. Dolayısıyla B seçeneği doğrudur. C seçeneğinde mopping is brother's duty on Monday. Yani pazartesi günleri erkek kardeşin arkadaşlar görevi paspaslamaktır diyor arkadaşlar. Bakacak olursak pazartesi günleri paspas işini yapan erkek kardeş. Dolayısıyla C seçeneği doğrudur. D seçeneğinde sister is responsible for dusting the shelves on Friday diyor. Kız kardeş arkadaşlar neyle alakalı sorumluymuş? Burada rafların tozunu almakla sorumluymuş cuma günleri. Bakacak olursak cuma günleri kız kardeşin setting the table görevi, yani masayı kurmak, rafların tozunu almak değil. Dolayısıyla D seçeneği yanlış olacak. Bize de yanlışı sorduğu için doğru cevabımız D seçeneğidir. We don't know the blah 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 of the event According to the dialogue above diyor arkadaşlar. Yani yukarıdaki diyaloğa göre biz olay hakkında, etkinlik hakkında şunu bilmiyoruz diyeceğiz. Emma, hi Bill, merhaba Bill. We are going to attend an adventure camp. Bir kamp yapmaya katılacağız. Would you like to join us? Bize katılmak ister misin? Bill, well, I would love to, but when will you attend it? Evet isterim fakat ne zaman olacak? Ne zaman katılacaksınız? Emma, on 24th of May diyor arkadaşlar. Mayıs'ın 24'ündeymiş. Bakın o zaman tarihi var mı? Evet var. Date'i bu yüzden eleyebiliriz. It is a 2 days camp for the weekend diyor. Hafta sonu 2 günlük bir kamp olacakmış. Bill ise how much does it cost? Ne kadar olduğunu sormuş. Emma ise 25 dolar diye, kişi başı 25 dolar diye cevap vermiş arkadaşlar. Dolayısıyla ücreti de mevcut. Fee'yi bu yüzden eleyebiliriz. Bill ise which activities can we do on the camp? Kampta hangi aktiviteleri yapacağız? Emma ise we can try rafting, bungee jumping and parachuting diyor arkadaşlar. Paraşüt atlama, bungee jumping ve rafting'i deneyeceğiz. Bill ise it is good for me, I will join you diyor arkadaşlar. Bu benim için iyi, size katılacağım diyor. Bakın arkadaşlar, burada o zaman kind yani ne tür olduğu mevcut mu etkinliğin, mevcut bir kamp olacak arkadaşlar. Dolayısıyla A seçeneğini de eleyebiliriz. Sadece burada place yani mekanı belli değil kamp yapılacak yerin. Dolayısıyla doğru cevabımız C seçeneğidir. Which of the following is correct according to the chart diyor arkadaşlar. Yani grafiğe göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor burada. A seçeneğinde we don't know the rate of avalanche among natural disaster in this country diyor. Yani doğal afetler arasında çığın oranını bilmiyoruz bu ülkede diyor. Lakin burada %10'luk kısımda olduğunu görüyoruz. A seçeneği dolayısıyla yanlış olacaktır. B seçeneğinde different kinds of disasters occurred in this country in last century diyor arkadaşlar. Yani son yüzyılda bu ülkede farklı neler olmuştur diyor. Doğal afetler olmuştur, meydana gelmiştir diyor arkadaşlar. Bakacak olursak burada 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane doğal afet gerçekleşmiş. Dolayısıyla B seçeneği doğru olacaktır. Yani bize de doğruyu sorduğu için cevabımız B seçeneğidir. Which of the following pictures shows the first step of the recipe diyor arkadaşlar. Yani aşağıdaki resimlerden hangisi tarifin ilk adımını göstermektedir diye soruyor. Bakacak olursak burada ilk adımında first wash all vegetables and peel them diyor arkadaşlar. İlk olarak tüm sebzeleri yıkayın ve onları soyun diyor. Yıkama işlemi burada hangisinde, hangi resimde mevcut? A resminde. Dolayısıyla doğru cevabımız A seçeneğidir. Which of the following pictures does not match with one of these chores diyor arkadaşlar. Yani Aşağıdaki resimlerden hangisi yukarıdaki ev işlerinden birisiyle eşleşmez diye soruyor. Bakacak olursak vacuum and mop the floor, zemini elektrikli süpürgeyle süpürmek veya temizlemek doğru mu arkadaşlar? Burada var mı? Mevcut. Bakın A seçeneği. Dust the shelves diyor arkadaşlar. Yani rafların tozunu al. Burada mevcut mu? Resimlerde yok. Empty the dishwasher. Bulaşık makinesini boşaltmak burada yine mevcut değil. Take the garbage out. Çöpleri dışarıya atmak yine burada mevcut değil. Iron the clothes. Çamaşırları ütülemek, elbiseleri ütülemek burada mevcut mu? Evet, mevcut. B seçeneğini de eledik. Sonrasında ise water the flowers. Çiçekleri sulamak. Bakın burada C seçeneğinde mevcut. Yani mevcut olmayan D seçeneğidir. Doğru cevabımız bu yüzden D seçeneğidir. Which of the following is not correct about Steven diyor arkadaşlar. Steven hakkında aşağıdakilerden hangisi doğru değildir diyor. A seçeneğinde he likes listening to music. Müzik dinlemeyi sever diyor arkadaşlar. Bakacak olursak burada going concert, konsere gitmek Steven'ın neymiş arkadaşlar? Hobisiymiş. Dolayısıyla müzik dinlemeyi sever. B seçeneğinde he is interested in riding a bike. Bisiklet sürmekle ilgileniyor diyor arkadaşlar. Bakacak olursak cycling yine bir hobisi. Dolayısıyla B seçeneği doğrudur. C seçeneğinde he enjoys extreme sports and adventures diyor arkadaşlar. Ekstrem sporları ve macerayı seviyor diyor. Bakacak olursak paraşütle atlamak Steven'ın hobisiymiş. Dolayısıyla C seçeneği de doğrudur. D seçeneğinde he never watches films or read books diyor arkadaşlar. Asla film izlemez veya kitap okumaz diyor. Lakin burada bakacak olursak film izlemek ve kitap okumak da mevcut. Dolayısıyla D seçeneği yanlıştır. Bize de yanlışı sorduğu için cevabımız D seçeneğidir. Which of the following completes the dialogue above diyor arkadaşlar. Yani aşağıdakilerden hangisiyle diyaloğu tamamlarız diyor. Sam, where did you go on your last vacation? Vacation yani son tatilinde nereye gittin? John, I went to Rome, Italy. İtalya, Roma'ya gittim diyor arkadaşlar. Sam ise really, cidden mi? Sonrasında bir soru sormuş. John ise it was amusing, harikaydı, eğlenceliydi. It is a great city, muazzam bir şehir. I spent great time, harika zaman geçirdim. In fact, I would love to go there again. Aslında oraya tekrardan gitmek istiyorum diyor arkadaşlar. Dolayısıyla nasıl geçtiğini sormuş olması gerekiyor Sam'in burada. Yani şıklarımıza bakacak olursak arkadaşlar C seçeneğinde did you enjoy your trip?
Yolculuğunda eğlendin mi sorusu buraya uygun olacaktır. Yani C seçeneği doğru seçenektir. Which of the following question does not complete this dialogue diyor arkadaşlar. Yani aşağıdaki sorulardan hangisiyle biz diyaloğu tamamlayamayız diyor. Bakın cevap olarak what a nice idea, ne güzel bir fikir. I would love to do much, yapmayı çok isterim diyor arkadaşlar. Dolayısıyla burada ne sormuş olabilir? Ne sormamış olabilir? Özür diliyorum. A seçeneğinde what do you like doing with your friends? Arkadaşlarınla ne yaparsın, ne yapmaktan hoşlanırsın sorusu buraya uygun mudur? Değildir. Dolayısıyla A seçeneği yanlış. B seçeneğinde would you like to go to cinema this afternoon? Bu öğleden sonra sinemaya gitmek ister misin? Ne güzel bir fikir demiş olabilir arkadaşlar burada. C seçeneğinde shall we have lunch together in Flowers Cafe? Flowers Cafe'de birlikte öğle yemeği yiyelim mi? Bakın bu yine bir davetiyedir. D seçeneğinde ise why don't we visit the city library after school tomorrow? Yarın okuldan sonra şehir kütüphanesini niye ziyaret etmiyoruz? Yine bir birlikte niye ziyaret etmiyoruz? Yine bir nedir burada? Davettir. Kız burada bu cevabı vermiş olabilir. Dolayısıyla D seçeneği de uygundur. Burada uygun olmayan A seçeneğidir. Bize de uygun olmayan gerektiği için cevabımız A seçeneğidir. Who does not talk about his friend's personality diyor arkadaşlar. Yani kim arkadaşının kişisel özelliğiyle alakalı konuşmuyor diyor. Lucy, my best friend is honest and kind. En iyi arkadaşım dürüst ve kibar. I count on her. Ona güveniyorum diyor arkadaşlar. Güvenirim diyor. Lucy en iyi arkadaşının neyi hakkında konuşuyor? Kişisel özelliği hakkında konuşuyor. Dolayısıyla A seçeneğini eleyebiliriz. Tom ise my buddy is punctual and hardworking. Kankası neymiş? Dakik ve çalışkanmış. He backs me up. Beni destekler diyor arkadaşlar. Arka çıkar bana diyor. Dolayısıyla Tom burada yine arkadaşı hakkında, kişisel özelliği hakkında konuşuyor. Jessica ise Kate is my best friend. Kate benim en iyi arkadaşım. She is tall and slim with long wavy hair diyor arkadaşlar. O uzun, ince ve uzun dalgalı saça sahip diyor arkadaşlar. Burada Jessica en iyi arkadaşının dış görünüşü hakkında konuşuyor. Yani kişisel özelliği hakkında konuşmuyor. Dolayısıyla Jessica'yı biz burada cevap olarak alabiliriz. Çünkü sorumuzda hangisi kişisel özelliği hakkında konuşmuyordu diyordu. Dolayısıyla C seçeneği doğru seçenektir.